Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü içeriğimize yine alışılmışın dışında bir içerikle karşınızdayım. Hatta ben bunun part 1'ini bundan 2 ay önce çekmiştim. 5 veya 6 yıldan beri girilmemiş olan Free Fire hesaplarım vardı ve bunun part 2'siyle karşınızdayım. Arkadaş geri çağrı etkinlikleri oluyordu. O etkinlikler için açmıştım ve yine onlar içerisinde biraz oynadım. İşte ücretsiz eşyaları aldım ki bence de gayet de güzel ve nostalji dolu bir video olacağını düşünüyorum. Ve bugünkü içeriğimizde ise arkadaşlar iki hesaba birden göz atacağız bugün. Şimdi ise isterseniz lafı daha fazla uzatmadan ilk hesabımıza geçelim. Evet şimdi arkadaşlar ilk hesabımıza geçtik ama şimdi hesap incelemeye geçmeden önce bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer yapmanız gereken oldukça basit. 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde kanalımızın hype puanı açıldı. Yorumları sağ kısma kaydıraraktan bu videoya hype verebilirsiniz. Sizin gibi başka Free Fire oyuncularına karşısına çıkar diyelim. Evet şimdi arkadaşlar bak bu hesap içerisinde 0 elmas yatırıldı ki zaten burada görüyorsunuz 0, ama şimdi diyeceksiniz ki hani 0 elmas yatırıldı ama nasıl 3 elmasım var? Onu hemen açıklayayım arkadaşlar. Biliyorsunuz 2020-2020 dönemlerinde ise ağaçlardan elmas toplayabiliyordunuz. Hani şu anki mevcut olan işte eşyalardan elmas toplayabiliyordunuz. Artık sadece altın veriyor ama eskiden içerisinde elması toplayabiliyordunuz. Yani isterseniz bir, isterseniz bin elmas toplayın ve bunu kesinlikle Prime'a yansıtmıyordu. Çünkü elması sürüklemiş olmuyorsunuz. Direkt oyun içerisinde ücretsiz şekilde temin etmiş olduğunuz için Prime kısmına yansımıyordu. Evet ama bunun açıklamasını yaptığımıza göre hemen şöyle bir profil tarafından girelim arkadaşlar. Şimdi hesap şöyle 5 seviye zaten öyle fazla uğraştığım bir hesap değil. Yine şöyle bakacak olursak yine bu da Olympus 2'den başlamış. Zaten buralar önemli değil ama şunu söylemek istiyorum arkadaşlar yani. Mesela burada iki tane araç deseni var. Bak hesap daha 5 seviye yani oyun bir adam akıllı oynanmamış. Ama ona rağmen iki tane araç deseni almışım. Sıfır elmas atılmasına rağmen yani içerisinde kaç tane silah deseni var? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane silah deseni var ki bak yine diyorum. Bu hesap içerisinde elmas yatırılmamış ve oyun ücretsizlerle gelişmiş. Çünkü oyun eskiden gerçekten çok fazla ücretsiz eşya getirirdi. Evet her neyse arkadaşlar hemen şöyle bir kasadan girelim bakalım kasada karşımıza neler çıkacak. Çünkü videoyu öyle fazla uzun tutmak istemiyorum. Zaten burada Venom saçımız var. Yine böyle bir şeyimiz daha varmış. Origami kapşonu. Yine şöyle gözlüklere geldiğimizde işte yine burada Venom kaskı, işte Muya. Eskisi Muya diye hangi ara Moi'ye döndü. Neyse. Yine üstlerimiz var arkadaşlar. Yine ücretsiz alınmış üstler. Pantolonlar yine ücretsiz alınmış. Burası yine ayakkabılar falan da ücretsiz alındı. Ve yine buraya geldiğimizde de eski bir altın otomatta içerisinde mevcut. Evet her neyse buraya geçelim. İfadelerde ne varmış? İfade yok. Koleksiyonlarda yine oyunun ücretsiz vermiş olduğu sırt çantaları ki şu anda ücretli gelen tüm çantalardan daha güzel, bakar mısınız Allah hakkı için.
Keşke Free Fire tekrardan 2020-2021 dönemlerinde tekrardan dönse ki Prime dönemiydi ve en güzel dönemlerinden bir tanesiydi. Ve yine buraya geldiğimizde ise arkadaşlar yine burada 4 tane loot sandığımız var. Yine bu FFCS 2020'den kalmış olan bir loot sandığı. Ve arkadaşlar bu yağma kutusu sürprizlere çıkıyordu biliyor musunuz? Eski oteli içerisindeki ödül havuzunda vardı. Evet hemen şöyle zaten araçları gösterdik. Profile geldiğimizdeki bura profil çok önemli arkadaşlar. Şimdi burada 15 tane profilimiz var işte bu yine bir Elite Pass'tan işte BTS yapılan işbirliği ve bu da yine bir Elite Pass içerisindeydi. Arkadaşlar şimdi bakın. Buradaki sancağa geldiğimizde Aziz Zümrüt Sancağı diyor. Ama bakacak olursanız eğer şu iki tane yazan yerde farklı bir sancak varken burada daha farklı bir sancak var ki gerçekten de çok güzel bir sancak. Benim de gayet hoşuma gitti. Yani bu sancak içerisinde neden böyle bir değişiklik yaptılar onu da bilmiyorum ama bence gayet de tatlı bir değişiklik olmuş. Evet her neyse son olarak şuraya geldiğimizde yine burada birkaç tane silahımızın şablonu, bir sihirli küpümüz falan var. Yani fena değil. Ve burada Porsche tarz eşyalarımız var. Evet arkadaşlar ilk hesabımız bu şekildeydi ki biliyorum ilk hesap içerisinde öyle fazla güzel şeyler yok ama eminim ki bir sonraki göstereceğim hesap birçok arkadaşımızın hoşuna gidecektir. Onun için ne diyoruz? Lafı daha fazla uzatmadan bir sonraki hesaba geçelim. Evet şimdi arkadaşlar ikinci hesabımızdayız. Görüyorsunuz üstünde bir kıyafet var bunun da. Yine sıfıra elmas yatırılmış bir hesap. Ve zamanında gelmiş olan 2021 senesinde gelmiş olan Street Fighter'daki Ryu karakterinin kostümü var ki bak bunu da çok iyi hatırlıyorum nasıl çıkardığımı. Arkadaşlar bir solmuş şarkı içerisine gelmişti. Ve yine bir arkadaş geri çağır etkinliği de vardı o zaman, çok iyi biliyorum. Arkadaş geri çağır yaparken arkadaşlar solmuş şarkı içerisinde de bir çevirme ücretsiz hakkımız vardı ve bu kıyafeti de o zaman oradan almıştım. Evet her neyse yine lafı daha fazla uzatmadan ücretsiz şekilde olan hesap içerisinde ne tür silahlar varmış ki bunda fazla bir silah yoktur. Çünkü arkadaşlar bu hesap daha bir seviye. Ve yine içerisinde böyle bir kıyafet üstümüz var. Yine araçlar kısmında ise maalesef ki aracımız yoktur. Hemen şöyle bir kasaya girelim. Yine zaten üstler konusunda da bence gayet yeterli miktarda üstümüz var. Zaten Ryu'da ücretsiz verilen kıyafet. Yine burada arkadaşlar CR7'nin özel kostümü. Bak gerçekten bu özel kostümü. Biliyorsunuz artık oyun içerisinde özel kostüm olayı tamamen kalktı. Direkt karakterin üzerinde eşyayı veriyor ve bunu da varsayılan olarak veriyor ama eskiden böyle her karakterin özgün kıyafeti vardı. Hatta bir Ryu'nun saçıyla beraber bence hiç fena durmadı. Evet yine pantolona geldiğimizde yine böyle bir pantolonumuz var ki arkadaşlar bu Ryu çarkında en çok hoşuma giden şey neydi biliyor musunuz?
Bunda çıplak ayak var. Biliyorsunuz şimdiye kadar oyun içerisinde sadece iki tane çıplak ayak geldi. Bunlardan bir tanesi Street Fighter'la geldi. Diğeri ise One Punch Man işbirliğiyle geldi ki maalesef ikisi de bende yoktur. Yine ise bu tarz bir eşyamız var. Evet, onun haricinde ifadeye geldiğimizde ifademiz yok. Koleksiyona geldiğimizde yine burada sırt çantamız yok ama yine burada iki adet loot sandığımız var. Bak bir seviye hesapta bile birkaç parça eşya çıkıyor. Yine burada bir adet sörf tahtamız, araçlarımız yoktur. Profile geldiğimizde arkadaşlar yine burada birçok karakterin avatarı falan var. Yine burada Primus ve Nulla yani Adem ve Havva karakterinin de avatarları mevcut. Zaten arkadaşlar Adem ve Havva karakterinin yani Primus ve Nulla olmasının tek sebebi ise oyun içerisindeki ilk karakterler olduğu için hani biliyorsunuz İslam'da veya Hristiyanlıkta veya Yahudilikte de ilk kişi olarak Adem ve Havva olarak bilinir. Onun için bunların ismi zamanında Adem ve Havva'ydı. Yani oyun içerisindeki ilk karakterlerdi. Evet, yine şöyle diğerler kısmına geldiğimizde ise arkadaşlar yine diğer kısımda da bu tarz eşyalarımız var. Yine burada da şaşırtıcı bir şey var, bakın. Arkadaşlar ezan okunuyor. Burada videoya bir ara vereyim. Ezan bitsin sonra devam edelim. Evet, şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam edecek olursak eğer eski arkadaş geri çağrılardan bu tarz korona kutuları veriyordu. Ki arkadaşlar bu kutular bizim için çok değerlidir. Çünkü zamanında oyun içerisinde karakterleri ücretsiz alamıyordun yani. Bu tarz kutular içerisinden karakterleri biz çıkarmaya çalışırdık ki o zamanlarda gerçekten güzeldi. Ama bu kutulardan sadece karakter değil arkadaşlar, bir de karakterlerin özel kostümlerini çıkartabiliyordunuz. Yine ise bak bu kostüm ne işe yarıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında bir nevi yeni bir ifade açıyordunuz. Hatta size ne de göstereyim. Bak mesela işte bu Wukong'un özel kostümünü kuşandınız bak. Sadece kostümden bahsediyorum. Kuşandınız. Ve oyun içerisine girdiğinizde alt kısımda özel bir ifade yeri açılıyordu. Ve özel ifade yerinde ise şu anda Wukong'un bu görmüş olduğunuz yapmasını bekleyelim bir. Evet, şu anda görmüş olduğunuz bu özel ifadeyi gerçekleştiriyordu. Ve dediğim gibi ondan sonra işte artık karakterlerin üzerinde direkt kostümleri gelmeye başladı. Ve yine içerisinde böyle birbirinden farklı kostümler vardı. Yine burada arkadaşlar art parçacıklar vardı. Eski bu parçacıklarla beraber karakterleri yükseltebiliyorduk. Yani size genellikle buranın içerisine böyle parçalar verirdi. Diğer kostümlerden falan kolay kolay vermezdi. Yine burayı da böyle sizlere göstermek isterim. Zaten burası olarak da CR7'nin özel kostümü var. Ve arkadaşlar bu hesabımız da bu şekildeydi. Peki video hakkında olan düşünceleriniz nelerdir? Sizce güzel bir içerik oldu mu ki zaten bu part 2'de arkadaşlar bu içeriğin sonuydu. Çünkü diğer hesaplarda baktım. Diğer hesaplarda bunlar kadar ilginç şeyler yoktur. Yani bir sonraki videolarda boş şeyler izletmemek için bu videoyu da burada noktalamış olalım.
Evet arkadaşlar, yine bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.